Tonguç Akademi'den herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Yeni bir döneme başladık, yeni bir yıla başladık ve bu sene beşinci sınıf olduk. Sizinle birlikte din kültürü ve ahlak bilgisi derslerini işleyeceğiz. Allah İnancı birinci ünitemiz. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım.
Tonguç Dershane sunar.
Şimdi arkadaşlar hemen büyütecimi kaldırıyorum. Bakalım bu derste sizinle neler öğreneceğiz. Evet, birinci konumuz Allah vardır ve birdir konusuyla başlayacağız. Ardından Allah'ın yaratıcı oluşundan, yaradan oluşundan bahsedeceğiz. Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerini öğreneceğiz. Onun görmesi ve işitmesini konuşacağız. Her şeye gücünün yetişinden bahsedeceğiz. Allah ile irtibat, dua etmenin öneminden bahsedeceğiz. Ve sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı tanıyacağız. Ardından çok güzel bir sure tanıyacağız. İhlas Suresi ve anlamını konuşacağız sizlerle birlikte. O zaman hazırsanız Bismillah diyelim, başlayalım. Biliyorsunuz ki tonguçCUP başladı birinci sezonumuz arkadaşlar. Eğer hala takımını seçmediysen Bilge Baykuşlar ya da Hızlı Çıtalar, hangisi olmak istiyorsan hemen tonguç akademi nokta com'a gir ve takımını belirle. Artık ödev yok biliyorsunuz, görevlerimiz var. Ne yapacağız? Birinci sezon setindeki görevlerimizi tamamlayacağız. Sıfırdan beşe sözel kitabımızda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sayfa yüz kırkı açıyoruz. yüz kırk ve yüz kırk dokuzdaki soruları çözmenizi istiyorum. Hemen şöyle açtım. Evet, buldum bile. Ee, buradaki bakın yüz kırk, yüz kırk bir ve buradaki soruları yüz kırk dokuza kadar çözüyoruz. Ve sonra bir diğer görevimiz Zoru Bankası'ndan. Bakalım bu görevi kimler yapabilecek? Buradan da yine Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi bölümünü buluyoruz. Ne yapıyoruz? D bir ve D iki testlerini çözüyoruz. Evet, buradaki testlerimizi çözüyoruz. Evet, o zaman görevlerimizi de hatırlattıysak hemen başlayalım konumuza. Şimdi Allah vardır ve birdir ilk konumuz arkadaşlar. Bir resimle başlayalım. Mesela bir resim gördünüz. Burada gördüğünüz resimler olabilir. Acaba bu resimleri kim yapıyor? Ya da bu resimler kendi kendine oldu, kendi kendine kalemler hepsi bir araya geldi ve kendileri çizdiler diyebilir miyiz? Ya da e, bir mimari bir e, koleksiyon gördüğünüzde ya da ne bileyim işte bir uçak gördüğünüzde bu kendi kendine olmuş diyebilir misiniz? En basit, evrendeki en basit parça iğne değil mi arkadaşlar? Bak göstereyim hemen şöyle. Dünyanın en basit şeyi, bak minicik, hatta zor görünüyor değil mi? Şu iğne kendi kendine oldu diyebilir miyim? Bunu ya, e, yapan bir usta yok, o kendi kendine var oldu diyebilir miyim? Hayır. Evrendeki bu kadar basit bir şey bile kendiliğinden oluşmuş olamaz değil mi?
Peki evrendeki mükemmel düzen kendiliğinden oluşmuş olabilir mi? Şöyle iki tane sorumuz var. Bunları hemen kenara koyuyoruz. Sadece bu iki soruya verilen cevaplar bile insanı Allah'ın varlığı fikrine ulaştırabilir değil mi? İnsan aklını kullanarak ulaşabilir. Bakara suresi yüz altmış dördüncü ayette şöyle buyuruyor Allahü Teala. Göklerin ve yerin yaratılması, gece ve gündüzün peş peşe gelmesi, gemilerin denizlerde yüzmesi, yağmurla kupkuru toprağın canlanması, çeşit çeşit canlının yeryüzünde dolaşması, rüzgarların ve bulutların hareket etmesi, düşünen ve araştıran bir toplum için Yüce Allah'ın varlığının delillerindendir. Buranın altını çizmek istiyorum. Düşünen dedi, araştıran dedi ve Allah'ın varlığını gösteren deliller olduğunu söyledi. Demek ki akıllı olan insan ne yapacak arkadaşlar? E, aklını kullanarak, iradesini kullanarak Allah'ın varlığını evrene bakarak da evrendeki düzenden harekette de görebilir. Evet, Allah'ın varlığını e, ispat ettik değil mi? Bu evren kendi kendine oluşmamıştır ya da evren düzenini kendi kendine yapıyor olamaz. Onu yaratan ve yöneten, düzenleyen bir yaratıcı var. Şimdi gelelim Allah'ın varlığı ve birliği konusunda tekrar konuşmaya. Yüce Allah'ın varlığına inanmak kadar onun bir ve tek olduğuna inanmak da önemli. Varlıklar arasında görülen uyum ve düzen ancak bütün bunları yaratanın bir ve tek olmasıyla mümkün olur. Mesela ayette diyor ki, eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar, başka yaratıcılar olsaydı kesinlikle yeryüzünün ve gökyüzünün de düzeni bozulurdu. Şöyle düşünün, bir sınıfta iki tane öğretmen olsa, ikisi aynı anda konuşmaya başlasa, ikisi de ders anlatmaya başlasa, siz öğrenci olarak kendinizi nasıl hissederdiniz? Hangisini dinleyeceğinize şaşırırdınız. O bir şey diyor, o bir şey diyor, o bir şey diyor. Değil mi? Ya hangisini yapacağım derdiniz. Böyle bir telaşlanırdınız. Ee, ya da bir ülkeyi yöneten iki tane kral olsa, birisi işte şöyle kurallar koysa, öbürü dese ki hayır ben bu kuralları koymuyorum, ben şöyle istiyorum, ben böyle istiyorum dese. Ya da bir takımda iki tane kaptan olsa, birini şu, sahanın şurasına görevlendirse, birine öbür e, görevi verse ve birbirlerinin görevleriyle de çatışır değil mi? Yani ikisin, e, ikisini de düşündüğümüzde, hem yeryüzünü hem gökyüzünü düşündüğümüzde ya da bir sınıfı düşündüğümüzde, ülkeyi düşündüğümüzde, en küçük birim olan bir takımı bile düşündüğünüzde mümkün değil. Yani bir kaos olurdu, bir çatışma olurdu değil mi? Bir kargaşa olurdu. Yani kesinlikle düzenden bahsedemeyiz orada. Aynı şekilde evren içinde bunu söyleyebiliriz. Yani eğer ki birden fazla yaratıcı olsaydı evrende böyle bir düzen olmazdı. Yeryüzünde de gökyüzünde de çok büyük kargaşalar, karışıklıklar ortaya çıkardı. Demek ki biz evrendeki düzene bakarak ne diyoruz? Allah vardır ve birdir, tektir diyoruz.
Evet, şimdi gelelim Allah'ın yaratıcı oluşunu konuşmaya arkadaşlar. Allah yaradandır konusunu konuşmaya. Şimdi ektiğimiz bir tohumu düşünelim. E, toprakla uğraşmayı sevenler, belki yazın bağ bahçeyle ilgilenenler olmuştur değil mi? Allah evrende bulunan her şeyi yoktan yaratan tek güçtür. Allah'ın yaratma eylemini gerçekleştirirken bir plan ve düzen dahilinde yaptığını ya da bir amaca göre hareket ettiğini görüyoruz. İnsan da evrendeki düzene uyuma bakarak düşündü, Allah'ın varlığına ulaştı ve her şeyde onun yarattığının farkında olması gerekiyor. Şimdi ne diyor e, ayette? Ektiğiniz tohumu düşündünüz mü diyor. Onu siz mi bitiriyorsunuz yoksa biz miyiz bitiren? Hani insan toprak e, toprağa tohumu atıyor ya. Diyor ki onu diyor siz mi çıkarıyorsunuz topraktan, biz mi? Dileseydik onu kuru bir çöpe çevirirdik de şaşırır kalırdınız diyor Allah. İçtiğiniz suyu düşündünüz mü? Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa biz miyiz indiren? Yağmur yağdıran kim? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Düşünsenize yağmur tuzlu olsaydı. Şükretmeniz gerekmez miydi? Tutuşturmakta olduğunuz ateşi düşündünüz mü? Onun ağacını siz mi yarattınız yoksa yaratan biz miyiz diye soruyor Allah. Evet, yani evrendeki her şeyin yaratıcısı kimmiş? Allah'mış. Ee, Allah'ın hatta yaratmak, yoktan var, var etmek anlamına gelen bir sıfatı var. Tekvin sıfatı var arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi gelelim Allah'ın Rahman ve Rahim e, oluşuna. Şimdi e, Esma-i Hüsna'da geçen isimlerdir bunlar. Esma-i Hüsna ne dedim? Ne demek peki? Allah'ın en güzel isimleri anlamına geliyor. Esma-i Hüsna'da geçen e, Rahman ve Rahim Allah'ın güzel isimleri. İkisi de Arapça kökenli sözcükler. Rahmet ve merhamet kökünden geliyorlar. Rahman, dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, inanan inanmayan ayırt etmeden herkese merhamet eden, sürekli nimetler veren anlamına gelen Allah'ın ismidir. Rahman, bütün insanları kapsar. Rahim ise dünyada yarattığı bütün varlıklara karşılıksız nimet veren, yarattıklarını koruyan, esirgeyen, bağışlayan, merhamet eden. Ahirette ise sadece Allah'a inanan kullarına şefkat eden demektir. Bakın yine dünyada merhamet ediyor, esirgiyor, bağışlıyor ama ahirette sadece kendisine iman edenleri bağışlıyor, onlara şefkat gösteriyor. Nitekim Fatiha suresinde nasıl başlıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. O Rahmandır, Rahim'dir diyerek Allah'ın merhamet eden, bağışlayan, esirgeyen, koruyan anlamına gelen ismini e, orada da görüyoruz.
Evet, Allah'ın görmesi ve işitmesini konuşalım. Biliyoruz ki Allah'ın görmesi, duyması, işte bilmesi bunlar sınırsızdır değil mi? Mesela biz insanlar da bir şeyleri görüyoruz ama bizim göz, görmek için göze ihtiyacımız var. Ya da duyuyoruz ama kulağa ihtiyacımız var. Ya da e, çok uzaktaki nesneleri göremiyoruz değil mi? Ya da çok uzaktaki sesleri duyamıyoruz. Belli bir desibelin altındaki sesleri duyamıyoruz. Ancak Allah'ın işitmesi, bilmesi, görmesi sonsuzdur. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıklarındaki tek bir taneyi bile bilir. Biz mesela karanlıkta da göremiyoruz. Görmek için ışığa ihtiyacımız var. Ancak Allah karanlık veya aydınlığa ihtiyaç duymaz. İşitmesi, bilmesi ve görmesi sonsuz olan evrenin tek sahibi Yüce Allah bizlere şah damarımızdan daha yakındır. Ee, İnsan vücudundaki en yakın yer nedir? Şah damarıdır. Allah e, bize bu kadar yakındır diyor işte. Allah her an bizimledir. O her dua ettiğimizde bizi duyar. Dua etmek için sesli etmek zorunda değiliz. Veya illa işte e, yüksek sesle e, ya da dudaklarımızı kıpırdatarak etmek zorunda değiliz. İçimizden bile dua etsek o bizi duyar. İşte Allah'ın işitmesi anlamına gelen semi sıfatı var arkadaşlar. Yaptığımız her şeyi görmesi, Allah'ın görmesi demek. Ee, Basar ismi var. Allah'ın her şeyi bilmesi, sınırsız bilgi sahibi, geçmişte ve gelecekte olan her şeyi bilmesi anlamına gelen ilim e, ismi ve sıfatı var. Bunları da ezberlemeyi unutmayalım. Evet, Allah'ın her şeye gücü yetmesini konuşalım şimdi sizinle birlikte. Allah'ın bazı isimleri var demiştik ya, hani en güzel isimler deniliyor, Esma-i Hüsna deniliyordu bunlara da. İşte onlardan bir tanesini konuşacağız. Kadir ismi, Kadir ismi Allah'ın güzel isimlerindendir. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi anlamına gelir. Şimdi sıfat dese kudret, isim dediğinde Kadir ismini aklımıza getireceğiz. Yani her şeye gücü yeten anlamına geliyor. Allah'a zor gelen, onun gücünün yetmediği hiçbir şey yoktur. Yasin suresinde bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir ayeti ve o da hemen oluverir ayeti bize bu gerçeği gösteriyor. Evet, şimdi gelelim Allah ile irtibat dua konusuna. Arkadaşlar, e, öncelikle Allah inancından bahsettik. Ne dedik? Allah'ın varlığını konuştuk, onun birliğini konuştuk, Allah'ın evrendeki işte varlığını konuştuk. Sonra onu tanıdık, sıfatlarını öğrendik, semi, basar, ilim sıfatlarını öğrendik, Rahman ve Rahim oluşunu öğrendik. Yani yaratıcımızı tanıdık.
Allah'ı tanıdık. Peki Allah'ı tanıdıktan sonra onunla nasıl irtibata geçebiliriz? Bunu konuşacağız. İşte Allah ile irtibat yollarından biri duadır arkadaşlar. Peki dua ne demek? Duanın sözlük anlamı yalvarma, yakarma, seslenme, dileme, istekte bulunma gibi anlamlara geliyor. Terim olarak insanın bütün samimiyetiyle Allah'a yönelmesidir. İslam dininde dua ve ibadet ayrılmaz bir bütündür. İbadetler ya dua ile başlıyor ya da dua ile bitiyor değil mi? Mesela oruca başladığımızda e, ne yapıyoruz? Dua ederek başlıyoruz. E, iftarımızı açarken de e, dua ediyoruz. Ya da namaza başlarken namaz aynı zamanda bir duadır zaten. Her bölümünde dua okuyoruz. Ya da mesela kurban ibadetini yerine getireceğimizde besmele çekerek dua ediyoruz. E, aynı zamanda dua bir zikir ve ibadettir. Yani sizler dua ettiğinizde ibadet etmiş oluyorsunuz. Böylece duada biri zikir ve saygı, diğeri de dilek olmak üzere iki unsur hep yan yana bulunuyor. Bu sebeple Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dua ibadetin özüdür demiştir. Peki e, dua e, ederken nasıl dua etmeliyiz? En başta duamızı ederken temel niyetimiz, gayemiz e, ne yapıyoruz? İnsanın kendi durumunu, halini Allah'a arz etmesi gerekiyor. Yani samimi bir şekilde içimizi ona dökmemiz gerekiyor. Dua ederken illa şu saatte, illa bu vakitte böyle oturmalıyım, böyle konuşmalıyım, bu dilde anlatmalıyım gibi bir sınır yoktur arkadaşlar. Yani siz isterseniz içinizden, isterseniz sabah, isterseniz akşam, isterseniz gece, isterseniz yolda, isterseniz otururken hiç fark etmiyor. İstediğiniz zaman dua edebilirsiniz. Duada samimiyet çok ama çok önemlidir. Allah'ın en çok önem verdiği şeylerden biridir ve tevekkül önemlidir. Ne demek bu? Yani bir şey olmasını istiyorsak önce bunun için ben üstüme düşeni yaptım mı? Elimden geleni yaptım mı? Sonra Allah'tan istemeliyim. Yani işte diyelim ki sınavlar gelecek şimdi. E, sınavlara hiç çalışmayıp e, sınavdan önceki gece elimizi açsak, Allah'ım ne olur bu sınavdan yüz almamı nasip et, Allah'ım ne olur bu dersi geçmemi nasip et dediğimizde olmaz. Çünkü ben e, önce elimden geleni yapacağım, çalışacağım, sorumluluklarımı yerine getireceğim. Sonra Allah'a dua edeceğim ve tevekkül edeceğim. Ne demek? Tevekkül etmek, ona dayanmak, güvenmek demektir. Dua ve ibadet ayrılmaz bir bütündür. İbadetler neden dedik? Hem e, ya duayla başlıyor ya da duayla bitiyor. Mesela Peygamber Efendimizin bir hadi, dua örneği var burada. Sizden biriniz diyor ki dua ederken Allah'ım dilersen beni bağışla, dilersen bana merhamet et demesin diyor. Dilediğini kesin bir dille istesin. Yani bağışlanmak mı istiyorsun? Allah'ım beni bağışla diye e, dua etmemizi istiyor. Yani böyle muallakta bir dua değil, net bir şekilde istememiz gerektiğini söylüyor.
Evet, peki e, bu noktada Kur'an bize nasıl yol gösteriyor? Allah bakın ona nasıl dua edeceğimizi bile bize açıklamış, yol göstermiş. Ne diyor ayette Fatiha suresinde? Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz, bizi dosdoğru yola ilet diye dua etmiş oluyoruz. Ey Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, öteki dünyada da iyilik ver. Ee, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti, ahirette de öteki dünyada da iyilik ver e, diye e, bir duamız var. Yine bir diğer dua örneği Rabbena firli diye bilinen dua. Rabbimiz hesap kurulacağı gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla diye de duamız var. Bu da Rabbena firli ve valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab birahmetike ya erhamer rahimin diye bitiyor. Evet, gelelim şimdi peygamberlerden dua örneklerine. Peygamberler her konuda örnek olduğu gibi dua etme konusunda da bize çok güzel örnek olmuşlardır. Mesela Hazreti Nuh'un duasına bakalım. Ey Rabbim diyor, ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Yani bilmediğim bir şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum diyor. Hazreti Musa aleyhisselam, ey Rabbim bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım diyerek Allah'tan hayır ve güzellikler dilemiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dualarına bakalım. Allah'ım senden faydalı bir ilim, helal bir rızık, tarafından kabul gören bir amel istiyorum diyerek, yani kabul edilmiş bir davranış, bir ibadet istiyorum demiştir. Ve yine bir diğer duası, Allah'ım benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir diyerek dua etme konusunda bizlere tavsiyelerde bulunmuşlardır. Peki kültürümüzde nasıl dua örnekleri vardır? Mesela kültürümüzde de e, Alevi Bektaşi kültüründe özellikle temel kaynaklarından olan ve Hazreti Ali'nin de mektupları, hutbeleri ve vecizelerini de içine alan Nehcül Belaga isimli bir e, eser var. Burada birçok dua örneği var arkadaşlar. E, bu eserde Hazreti Ali'nin e, ettiği dualar, vecizeler, e, mektuplar bulunuyor. Bir tane örnek bir duaya bakalım. Allah'ım senin kudretin varken horlanmaktan, perişan olmaktan sana sığınırım. Allah'ım emrinden çıkmaktan, dininde fitneye uymaktan, senin katından gelen hidayeti bırakıp nefsimize uymaktan sana sığınırız diyerek Nehcül Belaga'dan güzel bir dua örneği vermişiz burada. Toplumumuzun dinine, e, diline yerleşmiş bazı dua örnekleri var. Yani biz aslında bunu günlük hayatta kullanıyoruz. Belki de bunların birer dua olduğunun bile farkında olmayan arkadaşlarımız olabilir. Mesela yemeğe başlamadan önce biz aslında besmele çektiğimizde Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım diyerek dua etmiş oluyoruz. Yemekten sonra Bize nimetleri veren Rabbimize şükretmek amacıyla elhamdülillah dediğimizde dua etmiş oluyoruz. Evden çıkarken evdekilere ya da evdekiler bize Allah'a emanet ol ya da yolun açık olsun dediklerinde bize dua etmiş oluyorlar. Okula giderken Allah zihin açıklığı versin deriz ya da birbirimize Allah zihin açıklığı versin deriz okulda. O zaman da birbirimize dua etmiş oluyoruz. Hasta ziyaretine gittiğimizde Allah şifa versin dediğimizde o kişiye dua etmiş oluyoruz değil mi? Ya da işte yeni doğmuş bir bebek gördüğümüzde ne diyoruz? Allah bağışlasın, Allah analı babalı büyütsün diye dua etmiş oluyoruz. Ee, ya da işte yeni evlenen birini gördüğümüzde e, Allah hayırlı etsin diyerek, e, Allah mutluluk nasip etsin diyerek dua etmiş oluyoruz. Evet, şimdi geldik peygamber konusuna. Bir peygamber tanıyacağız şimdi sizlerle birlikte. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı tanıyacağız. Arkadaşlar, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına geçmeden önce kıssa ne demek ondan bahsedeceğim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de pek çok peygamberin kıssası var. Kıssa Kur'an-ı Kerim'de e, Allah'ın insanların ibret alması için anlattığı geçmişte yaşamış peygamberlerin ya da toplumların hayat hikayelerine deniliyor. Biz sizinle bugün Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını konuşacağız. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kur'an'da ismi geçen ve kendisinden en çok söz edilen peygamberlerden biridir. Aynı zamanda e, onun suresi vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'de İbrahim adıyla bir sure vardır ve onun Allah'a samimiyetle iman etmesi, cömertliğinden bahseder ve Allah'a teslimiyetiyle tüm insanlar ve tüm inananlar için güzel örneklerden bahsediyor bu kıssada. Evet, şimdi kıssayı anlattık. Gelelim Hanif ne demek? Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bilmemiz gereken kavramlardan biri Hanif'tir. Çünkü Hazreti İbrahim Haniflerdendir diye ayette geçiyor. Hazreti İbrahim'in e, Hanif demek doğruya ve hakka bağlanan, gerçeği gören, samimiyetle Allah'a inanan kimse anlamına geliyor. Kur'an geçim, Kur'an-ı Kerim'de geçen Hanif kavramı daha çok kimin için kullanılmıştır? Hazreti İbrahim Aleyhisselam için kullanılmıştır. E, tevhid ne demek? Hemen ondan bahsedelim. Tevhid Allah'ın birliğine ve tekliğine inanmak demektir. Hazreti e, İbrahim Aleyhisselam da diğer peygamberler gibi Allah'ın e, birliğini ve tekliğini anlatmak için görevlendirilmiş. Yeryüzünde bunu anlatmak için görevlendirilmiştir. Ee, şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasından bahsedelim. Azer ismi var e, babasının adı ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam geliyor. Kendisinden e, kendisinden bahsedeceğiz. Hazreti İbrahim'in oğulları İshak ve İsmail isminde de onun soyundan pek çok peygamber geliyor. Bu yüzden Hazreti İbrahim üç büyük dinin atası olarak kabul ediliyor. E, Kabe Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail tarafından birlikte yapılmıştır. Ey İbrahim, tanrılarımıza bunu sen mi yaptın diye bir soru yöneltilmiş Hazreti İbrahim'e. Acaba ona bu soruyu neden sormuş olabilirler? Hadi gelin birlikte bakalım.
Hazreti İbrahim'in kişisel bilgilerinden ondan kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, e, tevhid inancını yayan ulul azm peygamberlerdendir. Kendisine inananlara Hanif denir ve Kur'an'da kendisi de Hanif olarak geçer. Allah kendisine Halilullah veya Halilur Rahman diye seslenmiştir. Kendisine on sayfalık suhuf verilmiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Irak ve çevresi, Urfa, Harran, Filistin, Kenan diyarı, Mısır ve Mekke'yi de içine alacak geniş bir coğrafyada yaşamıştır. Bu bölgelerde insanları bir ve tek olan Allah'a inanmaya, yani tevhid inancına davet etmiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam henüz gençlik dönemlerindeyken bazı sorgulamalar yaşıyor ve Allah'ı arıyor, Rabbini arıyor aslında. Yıldızları ve güneşi görüyor, ayı görüyor. Her biri için Rabbim budur diyor. Ama mesela güneşe diyor ki Rabbim budur diyor ama güneş batıyor akşam olunca. Sonra diyor ki ben böyle batıp gidenleri sevmem diyor. Ayı görüyor, ayı aydan etkileniyor. Benim Rabbim aydır diyor ama sabah olunca ay ve yıldızlar da gidiyor. Ve sonra diyor ki bunların hiçbirinin ilah olamayacağını e, ifade ediyor. Hiç şüphesiz ben bir tevhid ehli olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratmış olan Allah'a yönelttim. Ben müşriklerden değilim. Yani müşrik ortak koşan demek. Ben ortak koşanlardan değilim diyerek bir olan Allah'a yüzünü dönüyor. Yani ne demek? Bir olan Allah'ı buluyor. Allah'ı e, göremeyeceğini anlıyor aslında. Dünyadayken onu görmenin mümkün olmadığını anlıyor ve batıp gidenleri sevmem diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamber olarak Allah tarafından görevlendiriliyor ve kavmine gönderiliyor. Öncelikle babasına e, dinini tebliğ ediyor. Yani hak dine davet ediyor. İşte putlardan yüz çevirmesi gerektiğini, bir olan Allah'a inanması gerektiğini söylüyor. Babası Azer put yapıp satarak geçimini sağlayan biriydi. Ancak e, Azer çok öfkeleniyor ve onu kovmakla tehdit ediyor. Daha sonra da e, Nemrut'a kadar olay geliyor. Nemrut da bundan haberdar oluyor ama nasıl haberdar oluyor? Nemrut arkadaşlar bir gün Hazreti İbrahim e, putların bulunduğu yere giriyor ve bütün putları kırıyor. Ve en büyük putun e, boynuna da baltayı asıyor. Sonra insanlar geldiğinde o putların böyle hepsinin yıkık dökük olduğunu görünce diyorlar ki bunu yapsa yapsa İbrahim yapmıştır diyorlar. Ve sonra e, Nemrut İbrahim'in yakalanmasını ve karşısına getirilmesini emrediyor ve soruyor ona. Sen mi yaptın bunları diye soruyor. O da diyor ki balta kimin elindeyse o yapmıştır diyor. Yani o büyük putu gösteriyor. O nasıl yapsın diye soruyor. O da diyor ki kendilerini koruyamayacak, kendilerini e, anlatamayacak e, putlara mı tapıyorsunuz diye soruyor Hazreti İbrahim. Onlara böyle akılcı cevaplar veriyor. Onları aslında e, kendi inançlarını sorgulamaya davet ediyor ama Tabii Nemrut öfkeleniyor e, ve ne diyor? Onu ateşe atmakla cezalandırıyor. E, hemen büyük bir ateş kurulmasını, yakılmasını emrediyor. E, bir dağın tepesine de mancınık kuruyorlar ve e, Hazreti İbrahim'i oradan ateşe fırlatıyorlar. Tabii ki Allah peygamberini yalnız bırakır mı? Bırakmaz. Hemen bir mucize gerçekleşiyor. Diyor ki Allah ateşe emrediyor. Ey ateş, İbrahim'in üzerine serin ve selametli ol. Yani onu yakma diyerek bakın Allah'ın dileğiyle ateşin o yakıcı özelliği ondan alınıyor. Ve Hazreti İbrahim ateşten kurtuluyor, yanmıyor. E, ardından Hazreti İbrahim daha sonra Mekke'ye gidiyor ve orada oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa ediyor. Bu çok önemli bir detay. Kabe'yi birlikte inşa etmiş. Kiminle? Hazreti İsmail'le. Hazreti İbrahim son derece cömert bir insandı. Sofrasından misafir eksik olmaz, her zaman yemek bulunurdu. Bu yüzden misafir eksik olmayan geniş kalabalık sofralar için Halil İbrahim sofrası tabiri kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, Hazreti İbrahim'le ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Onun kıssasından bazı dersler çıkardık değil mi kendimize? Evet, e, şimdi gelelim İhlas Suresi ve anlamına. İhlas sözlük anlamı samimi olmak, dine içten bir şekilde bağlanmak demek. Yani ibadetlerimizde, inancımızda sadece Allah'ın rızasını gözetmek demektir. Bu surede, İhlas Suresinde Allah'ın bir ve tek olduğu, onun eşinin benzerinin olmadığı vurgulanır. Sure Mekke döneminde indirilen bir suredir ve Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına göre yüz on ikinci suredir. Hemen anlamına bakalım. Anlamında diyor ki Besmele ile başladığı için Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah'tır, bir tektir. Allahu Samed. Allah Samet'tir. Samet Allah'ın bir ismidir. Ne demekmiş? Her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç olmayan anlamına gelen ismidir. Lem yelid ve lem yuled. Ondan çocuk doğmamıştır. Kendisi de doğmamıştır. Yani kendisini de birisi dünyaya getirmemiştir, birisi doğurmamıştır. Ve lem yekullehu küfüven ehad. Hiçbir şey ona denk ya da benzer de değildir diyerek sadakallahu azim diyerek bitiriyoruz İhlas Suresini. Evet arkadaşlar, geldik dersimizin sonuna. Hemen ödüllü sorumu da veriyorum. Allah'ın her şeye gücünün yettiğini ifade eden Esma-i Hüsna'sı hangisidir? Soruların cevabını, sorunun cevabını yorum kısmına yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Tonguç Dershane sundu.